Yüzüm nerede benim? Abi yüzüm yok. Nasıl çıkacak? Zıpla zıpla zıpla. Belki düzelir zıplarsak. Ha, kafam geldi. Vücudum geri geldi. Tamam. Şimdi bu ne? Ha, kilitli mi? Ne kilitliymiş ya? Harcayak direkt. Lan. 15 Robux mu? Kalıyor. Alsak mı ki? Arkadaşlar korkuyorum. Hayır la. Hayır. Ne diyor? Ivil. Oğlum dur ya. Alak. Bence. Olmadı. Bir tane alak. Bu neymiş? Almışız zaten. Bağış 2000 mi? O kadar bağış mı yapılır ya? Ben o kadar yok daha. Bende 25 Robux var. Şimdi, tamam yapak parkurumuz. Evet, açıklama şöyle. Açıklamada düşersin. Bittik. Neden bittiğimizi anlatayım. Çünkü o zaman oyundan çıkıyoruz. Atıyoruz direkt. Direkt. Burada ayarlardan tekrar doğmaya basarsak gideriz. Değil mi? Şurada gidelim. Evet. Beni ne yapıyorsun? Düşürmeye mi çalışıyorsun? Ben sağ elimde yazı yazıyorum. O yüzden sağ. Hepsi sağ. Her zaman sağ başladığını derler. Ah. Hayır. Ah, ne yap? Ne? Düşeceğim. Ne yapıyorsun? Bu çocuk, bu kızın hali yok. Neyse ben gideyim. Arkadaşlar karakterim biraz değişti. Yüzü var. Yüzünde bakın eli sallayabiliyor. Ya burada sallanmıyormuş. Bu oyunda kullanılmıyor diyor. Neden ya? İşte böyle oluyor. Hadi görüşürüz. Ya da görüşürüz demeyeyim de tekrar doğ. Mu mi? O neymiş ya? Mu H H H Mu H. Çok komik. İşte komik değil aslında. Ama böylesini güldüm. Kulaklığı varmış. Saçım var benim de. 2 Robux aldım. Ben niye şimdi oraya atladım? Şuradan atlasam daha mantıklıydı. Evet, benim adım neydi? Mert Oyunda. Yok, Mert'ti. Ben niye Mert Oyunda dedim ki? Çünkü kanalımın ilk adı Mert Oyunda'ydı. Sonra değişti. Çünkü Neden mi? Çünkü nedendi? Ve bir sürü benim adımda çocuk vardı. Bir sürü kadar vardı yani. Bu YouTuber'larda ne şeymiş ya. Geç geç abi. Geç. Tamam. Arkadaşlar çok uzuyor. Ben şimdi durdurayım bunu. Siz de o zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yine kaybettim. Tamam, şimdi durduracağım. Bütün başlangıçtaki her şeyi tekrar yapacağım. Gökkuşağı ismi. Ne fareymiş. Dur. Oyuna tekrar gireyim bari. Girdik. Ama şimdi yine kafam yok. Neyse, devam edelim. Ben şimdi nasıl görüyorum? Yürüyorum. Herkes parkurda yokmuş, onu öğrendim. Bu arada nasıl oynanır onun videosunu da çekeceğim bir zamanlar. Ama çok uzun sürer gelmesi size. Bu videoda dikkatli olma. Gittik. Neyse, tekrar baş. Bu neymiş oğlum? Çok uğraştım. Yeter. Bu kadar uğraşılmıyor muydu? O kadar uğraştım ki. Ben bile yoruldum. Ağzım yoruldu konuşmaktan. <clears throat> Şunları geçeyim de sonrası kolay. 5 dakika mı? Ne kadar dakika yapmışım ya. 5 dakika. Şimdi. Tahmin edebiliyorum çünkü şu sağda bir tuş var. Şimdi ben atlarım bu. Adı neymiş? Hi. Yani selam diyor. Tamam, sana da selam. Keşke selamünaleyküm deseydi. Orada size bilmece sorayım mı? Ya da soramayayım çünkü yorumlar açık değil şu an. Kapalı. Niyeyse kapattım. Yani şurada atlayak. Atlayalım, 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 atlayalım. Bu ne? Tavşan gibi atlayak, atlayak. Tavşan gibi atlıyoruz. Bu parkur ne zaman bitecek? Neyse arkadaşlar, ben burada durduruyorum. O zaman like atın, abone olun. Hadi görüşürüz. Demeyeyim de tekrar görüşürüz. Ben parkur yaparken siz niye burada duruyorsunuz? Abi çok yorulduk. Neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar birazcık atladım. Çünkü video çok uzamasın diye.
Sonra izleyen çok olmuyor da. Şimdi çok uzun bir parkur. Ne zaman bitecek? Gerçekten gidiyoruz. Hiç kaybetmeden gidiyoruz güzel güzel. Hı hı. Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Şuradan gidelim. Yine gidelim. Buradan gidelim. Burada gidelim. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Yine oradan gidelim. Şuradan gidelim. Burada gidelim. Burada gidelim. Tamam. Şimdi bir merdiven var. Tırmansam mı ki acaba? Kaybolmuyor değil mi? Öyle bir merdiven var da Roblox'ta çok kullanırım. Bu arada Roblox dışında başka şeyler de çekebiliyoruz. PKX'de çekiyoruz. En çok izlenen video o. Brawl Stars çekmiştik bir kere. Ama en çok çektiğimiz niyeyse Roblox. Ama ya. Neyse arkadaşlar, ben bu parkuru bitiremeyeceğim. Size görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.